Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size Amerikan borsalarından nasıl Amerikan şirketlerine ait bir hisse alırsınız. Apple, tesla, Amazon gibi. Hem bunu göstereceğim hem de sizlere almış olduğum Apple hissesinin durumunu göstereceğim. Bunun için öncelikle Google Chrome'a gidip Midas yazıyoruz ve ilk çıkan siteye basıyoruz. Reklama basmayın. Gördüğünüz üzere benim kullanacağım borsa, daha doğrusu kullandığım borsa bu. Ve bu arada bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir ve uygulamaya kayıt olmak, herhangi bir hisseyi almak tamamen sizin kararınızdır. Şimdi öncelikle siteye girdikten sonra böyle bir arayüz bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi düşük komisyon, ücretsiz canlı veri, işte Borsa İstanbul'daki durumları da görebiliyorsunuz ve en güzel tarafı Amerikan borsalarında yatırım yapabiliyorsunuz. Şimdi şu anda bu uygulamamızın, daha doğrusu borsamızın bir web sitesi yok. Yani şey olarak web site kayıt logo yok. O yüzden şu an sadece mobil cihazlarda kullanılıyor ve Android, Apple destekliyor. Böyle borsaları takip edebiliyorsunuz. Uygulamayı indirmek için isterseniz web sitesinden bu şekilde indirebilirsiniz. Dilerseniz de uygulama mağazanıza girip yazabilirsiniz. Şimdi ben sizin karşınızda hissenin nasıl alındığını, Apple hissesinin nasıl alındığını göstereceğim. Çünkü benim Apple hissesini almamdaki amaç şu anda Eylül ayında biliyorsunuz iPhone'un yeni bir modeli tanıtılacak ve yeni bir iOS sürümü piyasaya sürülecek ve bu durum Apple'ın hisselerini biraz yükselteceğini düşünüyorum. Ben sadece 40 dolarlık bir hisse almıştım. Bunu göstereceğim nasıl aldığımı ve zamanla zaten üzerine ekleme yapacağım bu hissenin. Şimdi telefona geçiyorum. Siz de ekranda görüyor olmalısınız şu anda. Uygulamam sağ en alt köşede gördüğünüz üzere Midas diye giriş yapıyorum. Uygulamaya kayıt olmak çok basit. Hemen kayıt olabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an benim aldığım Apple hissesi çok cüzi miktarda da olsa biraz zararda. Fakat ben bunu dert etmiyorum çünkü uzun vadeli bir yatırımcıyım ve daha önceden de söylediğim gibi iPhone 15'in, yani yeni telefon modellerinin ve yazılımların piyasaya sürülmesini bekliyorum. Şimdi gördüğünüz üzere Apple hissemizi bir açalım. Bakın şu an böyle bir durumda. Şöyle bir yıllık bir grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi sürekli iniş çıkışlar olmuş fakat Apple hissesi daima yükselen bir hisse. Şimdi benim ekranımda direkt Apple daha önceden aldığım için göründü. Siz Apple hissesi almak istediğinizde arama bölgesine gelip buraya Apple yazabilirsiniz ve sonrasında gördüğünüz gibi Apple hissenizi bu şekilde görebilirsiniz. Sonrasında al deyip Sizden isterseniz adet olarak satıyor. Adeti 190 dolardan işlem görüyor şu anda. Siz kendi cebinizdeki paraya göre alacağınız için hesabınızda ne kadar para varsa ona göre alabilirsiniz. Mesela 10 dolarlık alacaksınız ve ben de şu an hesabımda para olmadığı için sadece 40 dolarlık bir emir yaptığım için şu anda alım yapamıyorum. Ama siz hesabınıza diyelim ki 10 dolar attınız ve 1,5 doları bunun komisyonu oluyor. Yani toplamda 10 dolarlık bir işlem yapacaksanız 11,50 dolar atmanız gerekiyor ve sonrasında satın alım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Piyasa emrini verdikten sonra emir bekliyor diye sürekli hata verebilir. Bunun nedeni şu: ABD borsalarının açılış zamanı ile Türkiye'deki borsaların açılış kapanış zamanları farklı. O yüzden bu durumda endişelenmeyin. Sadece bekleyin, emriniz onaylanacaktır. Herhangi bir probleminiz olduğu zaman diyelim ki işte destek açtınız. Bakın desteklere hemen dönüş sağlıyorlar. O yüzden çekinmenize gerek yok. Buradan talep oluştur deyip ya da onları arayıp herhangi bir şikayetiniz olduğunda bildirebilirsiniz. Örnek veriyorum, piyasanız çok arttı. Yani aldığınız hisse değerlendi. Buradan sat diyorsunuz ve ne kadar satmak istediğinizi tutar bazında girip satabilirsiniz. Kar ettikten sonrası süreci kastediyorum. Örnek veriyorum, hissenizi sattınız ve çekim yapacaksınız. Çekim yaparken sadece kendi adınıza açılmış bir banka hesabına çekim yapabilirsiniz. Bu da çok önemli bir bilgi. Sonrasında burada bir takip listesi oluşturabilirsiniz. Bu takip listesi sayesinde sizin için önemli olan hisseleri burada yedek alabilirsiniz. Mesela benim aldığım hisseler, daha doğrusu yedeğe aldığım hisseler, almayı düşündüğüm hisseler Amazon, Apple, tesla, Microsoft. Yani bu tarz hisseleri ben ileride almayı düşünüyorum. Ve bu hisseleri almanın güzel yanı dolar şeklinde para yükleyip dolar şeklinde de kar elde ediyorsunuz. En güzel yanı da bu şekilde. Sonrasında yine Amerikan borsalarını buradan görebilirsiniz. Borsa İstanbul'dakileri buradan görebilirsiniz. Hani gayet güzel bir uygulama, yeni bir uygulama fakat ben şu an için güveniyorum. Herhangi bir problem yaşamadım. Size de tavsiye ederim. Şimdilik video bu kadardı. Herhangi bir şey sormak isterseniz yine yorum kısmında da sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.